Neyi anladın? Abi oğlum fırıldak, hayatı fırıldak. Bok yer işi gücü fırıldak, hayatı bok. Heh. Hayatı bokun hayatı fırıldak biliyor. Ne?
Neyini gördün he? Neyini gördün?
Neyi gördüm?
Neyini gördün abi adamın?
Abi abi anlatıyor ona, diyor ki işte gölete su basıyor coruktan.
Neyi gördüm? İstanbul'dan buraya gelene kadar.
Bu da inanmıyor, göletten köylüleri arıyor. Yani muhterem kaç yaşında adama inanmıyor. Ondan sonra bunun üstüne atıyor.
Seyit abi ziyarete su çıkmış. Bak ben öyle demiş.
Bak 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 göreyim. Yalana bak hele yalan, böyle yalan var mı? Seyit abinin ziyarete su çıkıyor diye bak.
İstanbul'a
Ziyaretten mi?
Buradan buradan ziyarete su çıkıyormuş.
Ağustos'tan göre Seyit abi ziyaretine su. Ben demiştim ki su çıkıyor. Hele baba baba.
Süt değil su su.
Ne?
Süt değil su.
Su su tamam işte. Tut nereden çıktılar?
Bak çayını da
Abi ya abi ya vay ana vay.
Yola gideceğiz haydi ya.
Ya kurban İstanbul'dan buraya kadar beni bıktırdı bu gözüm.
<laughs> Nereden getirdi seni?
Ne?
Nerede?
İstanbul'da.
İstanbul'dan geldik abi.
İstanbul'dan mı?
He he abi.
Ee, sen bu sohbeti özledin şimdi eline de takıl, boyuna da takıl.
Eline de takıl ne dedi.
Zaten beraberler İstanbul'da.
Anlaşılmış.
Hepsi beraber.
bin iki yüz kilometre şimdi geri dönüyoruz.
He.
Cenazeye geldik.
Cenazeye geldik, cenazeye. Bizim o meşhur Yunus abi
Cenazeye geldi dönüyorlar.
Babası babası öldü.
vardı, para kuru.
Allah'tan bu kadar üzgün yani.
Allah rahmet etsin.
Sağ ol abi.
Yaşı neydi? Ba- baban kaç yaşındaydı?
seksen beş yaşında.
seksen beş. Elden abuktan düşmüş müydü?
Yok yok.
He.
O, o yüzden bu kadar üzgün yoksa.
Neyse, yoksul yoksula düştü işte baba yok.
Yanlış şey.
Yunus abi tanıdın mı Yunus abi? Bizim köylü Yunus abi var idi.
Tanır tanır.
Yunus'u
Bir yarışta takılıydı.
He, devam hele. İyi.
O öldü o. Sadık abinin kaynı var idi da para kostu sizin Sadık abi bizim köyde kaynı.
Para koslu.
He he.
Sadık abi var ya sizin para kostu.
Evet.
Ya abi sen Morokon'dan mı geldin? Sibistan'dan mı geldin? Ya abi hiçbir şeyi tanımıyorsan onu diyor bunu diyor. Ya abi sen boşu boşuna kamerayı tutun abi.
Kartlar, kartları açılsan ona. Kardeş öyle kolaylık değil.
Kardeş benim bir günahım yok.
Fazla çekim yapıyor. Onu da reklam olacak.
Benim bir günahım yok.
Sen çek.
Morogom'dan geldim he kardeş. Para koslu sen o dediğin Yavuz kim nasıl o ismi neydi?
He. Sadık, Sadık kulak değişti.
Sadık mı?
Yavuz'una bak hele ya.
Kulakları temizletti, kurbanım kulakları temizletti.
Olsun. Ver parasını yaptırak.
Sende ne paralar var, sende ne paralar var.
Ver parasını yaptırak hele kol kesenden atma.
<laughs>
Sen İstanbul'da hangi semtte oturuyorsun?
Pasım ne?
Bağcılar.
Parsellerde belli.
Bunun bunun on iki tane
Avcılar parseller mi?
Orada dersen ki Pörgeli burada bir ağa varmış İbrahim Ağa.
Ağa.
Aha.
Hah, Pörgeli ağa.
Bunun İstanbul'un her semtinde dairesi var.
Güllüoğlu tatlıyla yarışan tatlı.
on iki tane daire.
on iki tane daire.
Tabii her yerde var.
E para konuşturuyor adamı. Baksana bizi morogomlu etti.
Ama abi kendi para verip almıyor. Evlendiği karılardan alıyor. Onlar ölüyor, ona kalıyor.
Hep karılardan al.
Kaç evlisin kardeş?
Altı sefer, altı sefer.
Ağalık. Recep hele bile gel. Bak hele gel bir gel.
Bizim sohbet bitiyor. Bize müsaade.
Hele az otur.
Biz yola gidiyoruz, yola.
Otur az hele bir beş dakika.
Yola gidiyoruz.
Adam gel, adam gel ya. Gel ya.
Recep değişir mi?
Recep, Recep.
Geliyor ama o değişir.
He.
Sabah altıda orada olmuş.
Öyle itişik mi?
He.
Kardeş.
Ne bak bir sene iki.
Otur otur.
Ee?
Şimdi şu ağalıktan hörgenin ağasısın. Kime el, kime el tuttun, kime el verdin?
Ne bileyim birisine tutun artık kimin ne?
E tamam, karılardan aldın altı daire.
İkişer tane on iki daire, on iki.
Sen de bir tane istersen, bir sıkıntı yok sen de bir tane.
Yaşın kaç?
altmış beş.
Adın ne?
İbrahim.
İbrahim Ağa. Soyadı ne ağanın?
Türk.
Türk. O hiç duymamıştım ama hayırlısı Allah'tan.
Bunun baklava zincirleri var. Türkoğlu baklava zinciri var.
Türk ova bak. Oo.
Türkoğlu zinciri var.
İstersen sana bir tatlı, sana bir tatlı gönderim de duvara bir
Bayburt'ta da bir tane açsana.
Ha bak ya.
tırmanasana bir tırmana. <laughs> Bir duvara tırmanasın. Ama bir de Allah'tan öbür tahtalı köye de gidersen bu sıkıntı var yani.
Çok yiyince öyle oluyor öyle.
He?
Çok yerse.
Yani Arnavutköy'de köpeğe gitti, sen de
Ya.
Şu an, şu an cenazeye üç tabla getirdi ama milletin yarısı hastanede, onu diyeyim yani.
gidersen sıkıntı ya.
Sen beni tanımadın nasıl olsa öyle.
He, sen şimdi,
Heh güzel. Bana buna sevindim. Tanısan zaten böyle gitmezdi bu iş.
sen şimdi ben adresimi ver, sana bir tatlı göndereyim ben.
Tamam kardeş, adresim sana gelecek.
Ama hastanede de, hastanede de yer ayırttım kendime.
Bak adresimi vermeyeceğim sana, sen bana geleceksin.
Vallahi de.
Ve vallahi öyle. Öyle birisine rastladın ki.
Eyvah.
Ne diyor ya?
<laughs>
Altay taşa bulur.
Abi yedinci hanımı için
Ee, ya sen.
Ya.
altyapı yapacakmış.
Oo, demek ki bizde hırsızlar var.
Sevgili izleyenlerim, ne morogomluğum kaldı.
Var var var.
Ağalık böyle bir şeymiş işte.
Para, Parakos'tan çok önce çıkmıştı abi.
Baksana.
Yedinci evliliğini yapacak senden hızlı.
Heh.
Ee, demek ki biz, biz demek ki poku yedik ya abi neyse.
Ama bunda daire yok.
<laughs>
Abi abi sen de abi.
Kardeş,
Ha abi neyse abi.
Allah rahmet etsin. Şimdi ciddi konuşak şimdi.
Yok Yunus abi öldü. Yok yok Yunus abi öldü. Yunus abi.
Allah rahmet etsin. Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun. Yunus abimiz öldü. Babam beş sene oldu öleli de.
He.
Biz İstanbul'dan cenazeye geldik.
Baban da senin gibi böyle neşeli miydi?
Yok babam neşeli değil.
Yok, <laughs> çok ciddi yok.
Babam, babam böyle benim gibi.
Nereden almış ha bunu acaba o mü...
Onu anama soracağım. Hep anam nereden aldı?
Abi bize müsaade.
Gel kardeş müsaade.